Değerli takipçiler, Maske Avcısı programına hoş geldiniz. Malumunuz Türkiye adeta büyük bir maskeli baloyu andırıyor. Özellikle halkı yöneten, yönlendiren veya bilgilendiren birçok kişinin gerçek yüzünü gizlediği, çeşit çeşit maskelerle hakiki yüzünü gizlediği artık bir gerçek. Bu tür kişilerin gardıropları çeşit çeşit maskelerle dolu. Her dönem ve zamana, kişiye, muhataba ve ortama göre bu maskeleri çıkartıp yüzlerine takarak piyasaya çıkıyorlar ve tanınmaz hale gelmeye gayret ediyorlar. Öyle ki çoğumuz bunu fark etmiyor veya fark etsek de dillendirmekte ve ispat etmekte zorlanıyoruz. Çünkü bu ustalıkla yapılan bir iş ve genelde ortamın toz duman olduğu zamanlarda ve ortamlarda başvurulan bir yol ve yöntem. Bu bağlamda sağcı bir kişinin solcu takılması, solcu bir kişinin dindar veya muhafazakar görünmeye çalışması, bu bağlamda sürekli söylem, saç, sakal, bıyık değiştirmesi artık adiyattan hale geldi malumunuz. Özellikle 2000'li yıllar ve öncesinde sakal veya bıyıksızlık ya da top sakal bırakmak veya ağza kadar bıyık uzatmak bir modayken bugünlerde makbul olan şey dudakları örtmeyen bir bıyık ve ona uygun hacı sakalı bırakmak. Tabi sadece kıl ile yapılan kamuflaj yetmiyor. Ayrıca söylemlerin de buna uygun hale getirilerek ayarlanması gerekiyor. Atıf yapılan kişi ve kaynakların da buna göre organize edilmesi bekleniyor. Böylesi bir ortamda ben özellikle hukuk dünyasına rol alan <clears throat> bu tür ajanların maskelerini düşürmeye, onların gizledikleri gerçek yüzlerini, sözlerini ve niyetlerini ortaya koymaya gayret edeceğim. Bunu tabii ki tek başıma yapmayacağım. Özellikle bu ajanların eylem ve söylemlerini delil olarak ortaya koyarak bunu ifşa etmeye çalışacağım. Önceki programımızda malumunuz Ersan Şen'in maskesini düşürmeye gayret ettik ve ByLock ile ilgili çeşitli programlarda söylemiş olduğu söylemler arasındaki çelişkileri ve gizlediği gerçek düşüncelerini ortaya çıkartarak maskesini düşürmeye gayret ettik. Tabii ki Ersan Şen'in bu tür söylemleri sadece ByLock verileri üzerinden değil, başkaca olaylar ve olgular üzerinden de ortaya konabilecek bir hakikat. Yani Ersan Şen hukuki kimliğini, kişiliğini ve ünvanını kullanarak, özellikle hitap etme gücünü kullanarak hukuka nasıl zarar verdiğini, aslında hukuku koruyan ve kollayan bir kişi görünümü altında hukukun altına oyan bir kişilik olduğu ortaya konabilir ki gelecek programlarımızda da buna dair ifşaatlarda bulunmaya gayret edeceğiz. Yeni bir programımıza hoş geldiniz. Bu programda Mehmet Yılmaz'ı konuk alacağız. Mehmet Yılmaz'ın ne olduğu ne olmadığını sizlere ısrar etmeye çalışacağız. Evet, yayınımız başlıyor. Buyurunuz.
Sayın Yılmaz, sorularıma başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Ben de 16 Temmuz sabahı sizin başkan olduğunuz kurul tarafından katledilen, linç edilen bir cumhuriyet savcısıyım. Siz buna ihraç diyorsunuz ancak bu hukuki anlamda bir katliamdı. Bu nedenle sorularıma cevap verirken en azından hakikatleri bilen bir kişiyle konuştuğunuzu ve bu anlamda sorularıma cevap vermenizi istirham ediyorum. En azından siz zor duruma düşmemiş olursunuz. Şimdiden bu konudaki hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Ve ilk soruma geçiyorum Sayın Yılmaz. Sayın Başkan, malumunuz 16 Temmuz sabahı 3000'e yakın hakim ve savcıyı ihraç ettiniz. Önce açılıp daha sonra ihraç ettiniz. Buna dair süreci kısaca anlatır mısınız? Zira kamuoyu bu noktada çok ayrıntılı bilgiye sahip değil. Benim bildiklerim onlar bilmiyorlar. Bu noktada kısaca bilgi verebilir misiniz?
2016'ya geldiğimizde 15 Temmuz'a ortada daha olağanüstü hal ve kanun hükmünde kararname yokken bile darbe sabahı Ankara Başsavcılığın gözaltı kararı gereğince biz 2740 hakim ve savcı hakkında biliyorsunuz açığa alma kararı verdik. Çok eleştirildi bu karar. Bir yandan dediler ki bir gecede nasıl 2740 hakim açığa alındı yönüyle eleştirildi. Diğer yandan efendim işte hukuk süreci nasıl işledi diye eleştiriler oldu. Hiç kimse şu tarafını görmedi. Biz zaten 2014 yılında bir çalışma başlatmıştık. Yargı içindeki örgüt mensuplarına yönelik bir incelememiz, soruşturmamız vardı. Müfettişler eliyle ve savcılık eliyle yürütülen bir çalışma vardı. Yeterli olgunluğa ulaşması bekleniyordu ki darbe gecesi Ankara Başsavcılığı elindeki bu çalışmaları değerlendirerek ilgili hakim ve savcılar hakkında gözaltı kararı verdi.
Başkan, daha ilk soruma verdiğiniz cevap içerisinde sayısız yalanları barındırıyor. Ben size özellikle soruma başlarken söylemiştim. Yani en azından bu sürecin mağduru olan, sizin katlettiğiniz bir savcı olarak somut bazı bilgi ve belgelere sahibim. Bu nedenle daha dikkatli olun diye. Ancak siz yine yalanlarla bezeli bir cevap verdiniz. Ben sizin söylediklerinizi şöyle seyircilerime açıklamaya çalışayım. Öncelikle söylediğiniz tek doğru. Evet, yani bizi 2016 öncesinde 2014'ten itibaren başlayarak ciddi bir fişlemeye tabi tuttunuz. Ancak 16 Temmuz sabahı açığa aldığınızı söylediğiniz hakim savcı sayısında ciddi bir yalan var. Çünkü sizin kamuoyuna açıkladığınız, şu anda internette yapılacak basit bir araştırmayla ulaşılabilecek bilgi şu. 16 Temmuz sabahı açığa alınan hakim savcı sayısı 2740 değil 2745 idi.
Bu 5 kişilik fark neden kaynaklanıyor? Bunu gizlemekteki ustalığınıza gerçekten şapka çıkartıyorum. Evet, siz 5 tane hakim savcıyı önceden emekli olmuş, istifa etmiş. Hatta Ahmet Biçer isimli bir meslektaşımız kalp krizinden vefat etmiş olmasına rağmen bu listeye dahil ettiniz. Yani 2014'ten itibaren başlatmış olduğunuz fişlemeleri 16 Temmuz sabahı gecesi o heyecanlı ihraç etme telaş içerisinde yeniden gözden geçirmeyi, fişlemeleri güncellemeyi unuttunuz anladığım kadarıyla ve bu 5 kişilik fark bundan kaynaklanıyor. Evet, daha sonra vermiş olduğunuz ihraç kararında bu 5 kişiyi göz önüne aldınız. Yani bunların isimlerine ihraç kararında yer vermediniz. Ancak 16 Temmuz sabahı 2745 kişiyi açığa almış olduğunuzu düzeltmek istiyorum. Yine diyorsunuz ki Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı önce bir soruşturma başlattı 16 Temmuz gecesi. Biz sonrasında açığa alma kararları verdik. Bu tamamen bir yanıltmaca ve yalan. Bizim hakkımızda 16 Temmuz öncesinde kesinlikle herhangi bir soruşturma yoktu. Zira zaten Ankara Savcılığı'nın UYAP'a kayıtlı soruşturma numaralarından da bu çok rahatça anlaşılabilir. Bizimle ilgili açılan ilk soruşturma 2016 15 Temmuz sonrasında açılan soruşturma. Bunun öncesinde başlatılan 2014 tarihine kadar uzanan herhangi bir soruşturma yok. Evet, yani şunu diyorsunuz ustalıkla. Biz hakim savcılar eliyle bir soruşturma yürüttük müfettişlerimizin yanında. Evet, bu konuda çok haklısınız. Ancak hakim savcılar eliyle yürütülen soruşturma resmi bir soruşturma değildi. Siz 2014'ten sonra atamış olduğunuz Cumhuriyet Başsavcıları, komisyon başkanları, sulh ceza hakimleri ve yine Yargıda Birlik Derneği'ne üye hakim savcılar eliyle müthiş bir fişleme faaliyeti başlattınız. Dolayısıyla hükümete muhalif olan, derin devletle ilgili davalarda hukukun tarafını tutan, uluslararası hukukun ilke ve kurallarına sadık hakim ve savcıları önce paralel devletçi, paralelci yapılanmanın bir üyesi, sonrasında ise 16 Temmuz sonrasında ise üretilen FETÖ'cü hakim savcılar olarak lanse ettiniz, fişlediniz. Ya bu noktada hakim savcılar eliyle yapılan bir faaliyet vardı ancak bu resmi bir soruşturma değil, tamamen illegal, anayasaya aykırı bir fişlemeydi. Bunu da bu şekilde düzeltmek gerekiyor. Yani bizim ihracımıza önce siz karar verip açığa almamıza önce siz karar verip daha sonra Ankara Cumhuriyet Savcısı soruşturma başlattı? Yoksa savcı soruşturma başlattı, daha önce sonrasında mı siz ihraç ettiniz? Bu noktadaki teknik bir tartışmaya girmek istemiyorum. Zira 15 Temmuz sonrasında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturmaların nasıl başlatıldığına dair Harun Kodalak'ın açıklamaları var. İsterseniz ben kendisine bu konuda bir soru yönelteyim. Onun vereceği cevap sonrasında size yeniden dönüş yapayım.
Evet, Sayın Harun Bey, 15 Temmuz soruşturmalarını siz nasıl başlattınız? Yani bu noktada kendiniz bir inisiyatif kullandınız mı? Herhangi bir yerden size bir telkin talimat geldi mi? Ne dersiniz?
Sanırım stüdyodaki Muharrem Bey arkadaşımız 10.30 muydu, 10.45 miydi o civarlarda. Pardon. Evet, 10.30, 10.45 olabilir. O civarda Muharrem Bey beni aradı. Evet, Muharrem Özkan arkadaşımız. Dedi ki bana, Harun sen bir soruşturma açsana dedi. Ben de dedim ki ona, Muharrem ben soruşturma açmayı düşünüyorum da nasıl yapacağımı kestiremiyorum, bilemiyorum dedim. Neyse onda bir kısa bir görüşme yaptık, kapattık. Sonra sanırım Muharrem Bey bana dedi ki Bekir Bey'i aradı galiba. Ben o zamanki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ Bey'i aradım. Kendisine, o da hemen telefonu açtı dedim. Sayın Bakan ben soruşturma açmayı düşünüyorum, ne diyorsun dedim. O da bana aç iyi olur dedi. Telefonu kapattık. Bekir Bey'i aradım. Hemen açtı telefonu. Sayın Bakanım dedim. Ben dedim evdeyim şu anda dedim. Ama dedim bir soruşturma açmayı düşünüyorum dedim. Sizce nasıl olur dedim. Çok iyi olur dedi. Harun sen soruşturma aç dedi.
Ve Sayın Yılmaz, gördüğünüz üzere dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak kendi iradesiyle, inisiyatifiyle hareket edebilecek özgürlüğe, özgüvene ve hukuki cesarete sahip olan bir insan değil. Bu noktada kendisi talimatla hareket edebilen bir Cumhuriyet Savcısı, başsavcısıydı. Kaldı ki başsavcı vekillerinin de bu noktada Necip İşçimen'in veya Serdar Coşkun'un da kendi inisiyatifiyle bir soruşturma başlatması mümkün değil. Evet, o akşam olan şuydu malumunuz. Siz 15 Temmuz gecesi saat 23 sıralarında Kenan İpek Başkanlığında HSK üyeleri, istihbarat temsilcileri ve Ankara Cumhuriyet Başsavcısı olduğu halde Ankara Hakim Evi'nde bir toplantı düzenlediniz, bir karargah kurdunuz. Ve bu karargah çerçevesinde önceden yaptığınız fişlemeler doğrultusunda bir ihraç kararını hazırladınız. Ve hemen aynı masada bulunan Harun Kodalak'a talimat vererek şekli bir soruşturma başlattınız. Ve aynı gece yine aynı masada bulunan Serdar Coşkun ve Necip Cem İşçimen'e talimat vererek bu kişiler hakkında gözaltı kararı aldırttınız. Ve sonrasında 16 Temmuz sabahında da sanki bunları siz yapmamışsınız gibi açığa alma kararları verdiniz. Yani hakikat bu. Dolayısıyla bu noktadaki söylemlerinizin çok doğru olmadığını seyircilerimize belirtmek istiyorum. Lütfen vereceğiniz cevaplara dikkat edin. Maddi hakikatlerle uyumlu olsun. Sayın Başkan, 16 Temmuz öncesinde hakim savcılarla ilgili olarak yapılan çalışmaları, yaptığınız faaliyetleri kısaca izah eder misiniz? Zira siz 16 Temmuz sabahında harekete geçmiş bir kurul değilsiniz. Bunun öncesinde de yaptığınız ciddi anlamda faaliyetler vardı. Kısaca bu noktada bilgi verir misiniz?
Daha bizim darbe öncesi başlayan inceleme ve soruşturma dosyalarımız zaten vardı ve müfettişler de yeniden FETÖ terör örgütü üyelerine yönelik çalışmaları devam ettiriyorlardı.
Savcılıkla birlikte koordine gidiyordu iş.
Ya Sayın Yılmaz, demek istediğiniz şey o kadar büyük bir suçun itirafı ki bunu deme cesaretinizi nereden buluyorsunuz anlamıyorum ama anladığım kadarıyla bu sürecin devam edeceğini, hukukun geri gelmeyeceğini, anayasanın, askıya alınan anayasanın yeniden askıdan indirilerek faaliyetlerini yürüteceğini düşünmediğinizden dolayı böyle rahat konuşuyorsunuz. Yani 2014'ten itibaren yaptığınızı söylediğiniz şey aslında anayasal bir suç. Kişileri fişleme, onları kategorize etme ve bu doğrultuda kararlar verme. Malum siz 15 Temmuz öncesinde başladınız bu tür faaliyetlerinize. Yaptığınız atamalarda, başlattığınız disiplin soruşturmalarında, hatta işte bahsettiğiniz 130 küsür tane meslektaşımızın açığa alınması ve ihracında aslında anayasa ihlal ederek faaliyetler yürüttünüz. Yani 16 Temmuz öncesinde başladığınız faaliyet bir kahramanlık alameti değildi. Aslında illegal bir faaliyetin artarak gelen bir şiddette devam etmesiydi. Siz bunu 16 Temmuz sabahında zirveye taşıdınız. Yani olan şey bugün dediğim gibi yani sorgulanmasa da hukuk yeri geldiğinde anayasayı ihlalle yargılanacaksınız. Zira bugünkü hukuk düzeninin oluşmasında, bugünkü diktatöryel sistemin inşasında, toplumun baskılamasında, on binlerce, yüz binlerce insanın, ailenin mağdur olmasında temel faillerden biri sizsiniz. Zira sizin inşa ettiğiniz yargı sistemi bunlara zemin hazırladı. Yargıya hediye ettiğiniz yargı bunu bir şekilde yürüttü. Devam ettirmeye, şu anda da halen devam ettiriyor. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay malum 15 Temmuz öncesinde başlayan buralardaki dizayn 16 Temmuz sonrasında meyvelerini verdi. Ve bugün tamamen zalim bir hukuk sisteminin temel taşları olarak bunlar görevlerini ifade ediyorlar. Ancak dediğim gibi 16 Temmuz öncesinde başlayan ve 16 Temmuz'un da oluşmasına zemin hazırlayandan kastım şu: aslında siz 16 Temmuz'u hazırlayan, bu tiyatroyu meydana getiren bir heyetin içerisinde yer alan bir figürsünüz. Aksi takdirde bu kadar kişiyi ihraç etmeniz, yargıyı bu şekilde dizayn etmeniz mümkün değildi. Bu ancak ve ancak Allah'ın lütfu olan bir 15 Temmuz'la mümkündü. Siz de bunu yaptınız. Bu noktada da bu yaptığınız ifşa çok çok önemliydi. Çok teşekkür ediyorum bu itirafınızdan dolayı. Evet Sayın Yılmaz, yani 2014'ten itibaren başlayıp 2016'ya kadar devam eden ve sonrasında da artarak sürdürülen bir yargının dizaynı, şekillendirilmesi, siyasete bağlanması ameliyesinin çok önemli bir figürüsünüz siz ve başkan olduğunuz kurul. Peki yani bu kurulun temsil ettiği ruh ne? Yani yargıyı bu şekilde darmadağın eden ve zulüm üreten bir mekanizma haline getiren ruh hangi ruh? Bundan kısaca bahsetmek ister misiniz?
Bugün Türkiye İttifakı denen olgu yargıda birlik ruhunda var zaten. O yüzden gelecek yargıda birliğin olacak. Gelecek çok daha güzel olacak.
Yani bugünkü Türkiye realitesini göz önüne alarak söylersek, bugünkü malum Türkiye'nin ekonomisi, sağlığı, eğitimi, adaleti, güvenliğinin hali pürmalali ortada. Tamamen artık 3. Dünya ülkeleri standardında bir ülkeyle karşı karşıyayız. Ve bunu inşa eden de şu andaki mevcut iktidar ile bu iktidarın ortakları bulunan açık ortağı MHP, gizli ortağı Doğu Perinçek'in temsil ettiği ulusalcı kanat ve diğer bir ortağı da yine bu olanlara etkin bir muhalefet göstermeyerek veya sıkıştığı anda iktidara gol pasları atan Cumhuriyet Halk Partisi ve onun etrafında toplanmış sivil toplum örgütleri. Yani aslında başkanın demek istediği şu, bugünkü yargının hali, sefil hali, zulüm üreten hali, iktidarla beraber eklemlenmiş ve aslında tüm toplumsal muhalefeti yok eden, insan hakları ve özgürlüklerini sınırlayan bir yargının inşasının temelinde yargıda birliğin temsil ettiği ruhun yattığını söylüyor. Ha, buradan kastettiği şey ne? Malum yargıda birlik 2014'te kurulurken milliyetçi solcu dediğimiz hakim savcıların siyasal İslamcılarla bir araya gelerek oluşturduğu bir birliktelikti. Ha, bunların ortak özelliği neydi derseniz, tamamen iktidarla uyumlu, derin devletin menfaatlerini kutsayan, bu noktada bireyleri ve temel hak ve özgürlükleri feda etmeyi kabul eden hakim ve savcılardı. Tabii bunlar bir birliktelik oluşturdular. Bu birliktelik hem AK Parti'den hem Milliyetçi Hareket Partisi'nden hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem teşvik hem destek gördü hem de bu kurulumda bunlar önemli bir görev ifade ettiler. 2014 sonrasında HSK'nın seçilmesiyle beraber bu kurulun yaptığı faaliyetler ve bunların atadığı hakim savcıların verdiği veya vermediği kararlar göz önüne alındığında bu daha net ortaya çıkıyor. Malum 2014 sonrasında derin devlete karşı açılan tüm davalar, soruşturmalar önce sonlandırıldı. Sonrasında beraatle nihayet erdirildi. Yine 17-25 dediğimiz AK Parti'nin yolsuzluk, hırsızlık soruşturmaları nihayete erdirildi. Daha öncesinde başlayan Deniz Feneri gibi davalar sona erdirildi. Yine MHP'nin temsilcileri olan derin devlet yapılanmaları, mafyaya ilişkin yürütülen soruşturmalar da önemli bir yok etme faaliyeti gerçekleştirildi. Yani Türkiye ruhu dediği, bugün Türkiye İttifakı dediği, işte Cumhur İttifakı'nın temsilcilerine yönelik olarak yürütülen tüm soruşturmalar kapatıldı, yok edildi. Yani dosyalar sümen altı edildi. Bu çok önemli bir ifşaattı. Evet, yani ilerinin güzel olacağına dair temennisine Sayın Başkan'ın katılmam mümkün değil. Zira her geçen gün artık yaptığınız pislikler, koltuğunuzun altına gizlediğiniz Kokuşan pislikleriniz artık etrafta da rahatsızlık vermeye başladı. Bunu gizlemeniz, devam ettirmeniz ile aynı yani mümkün değil. Dolayısıyla aslında ilerisi sizin için güzel olmayacak. Şu andan itibaren şunu söylemek zorundayım. İlerisi sizin için çok çok kötü olacak. Bunun derecesini siz belirleyeceksiniz. Eğer hukuka dönerseniz belki bunun etkisi çok çok az olabilir. Aksi takdirde yani çok da böyle iyi bir gelecek sizi beklemiyor Sayın Başkan. Uyanmanızı ve etrafınızdaki insanları da uyarmanızı sizden istirham ediyorum. En azından bu sizin kendinize ve çevrenize olan bir vazifeniz diye düşünüyorum. Evet, 2016 sonrasında ciddi bir hakim savcıyı ihraç ettiniz. Haklarına soruşturma başlattınız. Bu güncel ihraçlara ilişkin olarak bir sayı verir misiniz? Yani 2016 ile 2018 arasında olağanüstü hal döneminde ne kadar hakim savcı ihraç oldu?
Toplam ihraç sayısı dediğim gibi işte 3909 kişi meslekten çıkarmışız. 3909 kişi. Yalnız buna şunu da 141 kişiye de istifa ve emekli hakkı verilmiş o dönemde. İstifa ettiği için hakkında ihraç kararı verilmemiş. Ama bu dediğim gibi daha çok itirafçılar. İtirafçı oldu. Yargılamalar devam etti tabii. Sadece biz meslekten çıkarmadık. Yargılama, yargıla git aklan. İşte o ilgili maddeden faydalansan faydalan.
Aslında verdiğiniz sayılar çok vahim bir gerçeği de ifade ediyor Sayın Başkan. Malum o dönem yaklaşık 12.000 tane hakim savcı vardı. Ve siz 4.000'e yakınını ihraç ettiğinizi söylüyorsunuz. Yani o dönem itibariyle yetişmiş, tecrübeli, mesleğinin ehli ve kendini ispatlamış ve daha öncesinde hakkında hiçbir disiplin soruşturması olmayan mesleğinde mümtaz olmuş kişileri ihraç ettiniz. Bu şu anlama geliyor. Üçte birlik bir yargı teşkilatının yok edilmesi anlamına geliyor. Peki bunun sonrasında bu eksikliği, bu tecrübeyi, bu birikimi nasıl telafi ettiniz? Yani sayısal olarak ve kalite olarak?
Sayısal olarak iyi noktalardayız. Eksiğimiz tecrübeli, bilgili, sizler gibi hakimlik, savcılık nosyonuna sahip, o yüreğe sahip hakim savcılarımızın azlığı. Çünkü maalesef yaşanan travma az bir travma değil. 4000 hakim savcıyı görevden attık. Birçoğu cezaevine girdiler. Yaşanan her memleketin üstesinden geleceği, kaldırabileceği bir olay değil. Hakim ve savcı noksanlığı, eksikliği sebebiyle aksayan hiçbir işimiz olmadı. Sadece buradaki eksikliğimiz şudur. Yeterli eğitim süresini veremedik hakim adaylarımıza zorunlu olarak, mecburen. Çünkü 4000 kişiyi boşaltıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir şey yapmalıydınız. Bu da çok sakıncalı değil. Zaman içinde eğitilecek bir husustu.
Yani şu söylediğiniz şey aslında toplumdaki tüm muhalif toplum kesimini ayağa kaldırıp adaletsizliklere isyan eden tüm baroları, iş dünyası temsilcilerini ve halkın ve entelektüel camianın bu konudaki hassas insanlarını galyana getirmesi gereken bir söylem. Yani diyorsunuz ki biz 2016 sonrasında 4000'den fazla tecrübeli yetişmiş insanları ihraç ettik. Bunların yerlerine eğitimleri eksik, tecrübesi bulunmayan genç kişileri istihdam ettik. Ve bunların en büyük eksiklikleri eğitimleri. Yani tecrübesizlikleri, bilgisizlikleri olduğunu söylüyorsunuz. Ve bunun da süreç içerisinde tamamlanacağını belirtiyorsunuz. Yani Sayın Başkan, şunu ortaya koymak gerekiyor. 2016 sonrasında 4000 tane hakim savcı ihraç ettiniz. Sonrasında 2000'e yakın yetişmiş hakim savcı istinaf mahkemeleri atadınız. Ve bunların oluşturduğu boşluğu AK Parti il ve ilçe teşkilatlarından, MHP'nin, CHP'nin il ve ilçe teşkilatlarından yetişmiş, gelmiş hukukçularla ve onların referansıyla alınmış hakim savcılarla doldurdunuz. Yani bugün ağır ceza mahkemelerinde, sulh ceza hakimliklerinde onlarca, yüzlerce, binlerce tecrübesiz hakim görev yapıyor. Yani bugün işte bu hakimler müebbet cezaları veriyorlar. Kişilerin mal varlıklarına el koyuyorlar, özgürlüklerini gasp ediyorlar. Yani bahsettiğiniz tecrübesizliğin bedelini insanlar hayatlarıyla, özgürlükleriyle, mal varlıkları ödüyorlar. Yani sadece insanlar, birebir insanların kendileri değil, tüm toplum bu bedeli ödüyor. Yani siz hiçbir gerekçe yokken bizleri ihraç edip oluşturduğunuz bu boşluğu yine başka bir garabetle telafi etmeye çalıştınız. Yani bunun oluşturduğu tablo çok vahim ve bunu yani bugün bilmiyorum yani sanki herkesin katlanması gereken bir fedakarlıkmış gibi izah ediyorsunuz. Aslında kirlenmiş, pisliğe bulaşmış, yolsuzluğa bulaşmış, derin devletle, derin ilişkiler içerisinde bulunan kişilerin neden olduğu, kişilerle ilgili yürütülen soruşturmaları, yargılamaları nihayet edilmek için böyle bir katliam yaptınız. Sonrasında bunların pislerini kapatmak için yargıda oluşturduğunuz sistemin bedelinin de herkes tarafından ödenmesini bekleyip talep ediyorsunuz. Yani bunu kabul etmek mümkün değil. Bu oluşan yani tablonun bedeli hem toplum için hem sizler için çok çok ağır olacak. Bunu şimdiden hatırlatmak istiyorum. Peki Sayın Başkan, yani çok önemli bir durum izah ettiniz. Yani peki sizin yaptığınız bu faaliyetleri yani toplum destekledi mi? Sivil toplum örgütleri, barolar bu noktada ne söylersiniz?
O tarihte Yapılan çalışmaları herkesin, Türkiye'de Barolar Birliği'nin, iktidar ve muhalefet milletvekillerinin, sivil toplum örgütlerinin, ki bizde en canlı sivil toplum örgütü hukuk alanında barolardır. Herkesin takdirini kazanmıştı hatırlarsanız. Herkesin takdir ve güvenini kazanmıştı. Yani FETÖ ile yapılan, kanun hükmünde kararnameyle FETÖ kapsamında yapılan ihraçlarda herkes HSK'nın tarzını, usulünü ve titizliğini ve ulaştığı sonucu alkışlamıştı. Tek takdir etmeyen kimse yoktu o tarihte. Biz aynı tarz üzere yürüdük hep.
Evet, yani yine çok önemli bir hususa parmak bastınız. Yani yine aslında başta söylediğiniz şeyin bir nevi devam olmuş oluyor. Yani demiştiniz ya, bizi işte şu andaki Cumhur İttifakı'nın, Türkiye İttifakı'nın ruhu bizim arkamızda. Biz bunların ruhuyla ve desteğiyle bugün varız. Bunu aslında yaptığınız katliamlara sessiz kalan muhalefet partileri, sessiz kalan Barolar Birliği, barolar, entelektüel yazar, çizerler, düşünürler, yine iş dünyasının bu noktadaki lakaytı sessizliğinde görmek mümkün. Yani siz her ne kadar görünürde bu katliamları yapmış olsanız da aslında bu kişi ve grupların da önemli bir oranda desteğini aldınız. Yani şu andaki resimde, yargının şu andaki resminden sadece siz değil, Cumhuriyet Halk Partisi, MHP, yine Barolar Birliği ve barolar, işte TÜSİAD gibi iş dünyasının temsilcileri de sorumlular. Yine medya dünyasının önde gelen kişileri sorumlular. Yine hukuk fakülteleri gibi hukuk entelektüellerinin ses yani bulunduğu ve bulunması gereken grupların, kurumların sessizliği de bu durumdan, bu tablodan sorumlular. Dolayısıyla yani siz bu sorumluluğu tek başınıza taşımayacaksınız. İleride bunun failleri araştırılırken, sorumlular ortaya konmaya çalışılırken yapılacak çalışmalarda, soruşturmalarda bu kişilerin de katkıları göz ardı edilmeyecek. Bu açıklamanız da çok çok önemli. Belki ileriki zamanlarda sizi telefonla arayan, size fişleme listeleri gönderen, bu noktada yaptığınız veya yapmadığınız şeyler konusunda sizinle ortak çalışan kişilerin de isimlerini vereceğinizden eminim. Bu isimleri de merakla bekliyorum. Tahmin ettiğimiz, beni şaşırtmayan isimler olacak ancak halkın büyük çoğunluğu bunları duyduğunda ciddi anlamda dehşete kapılacak. Çok teşekkür ediyorum. Bu önemli bir bilgiydi hakikaten ortaya çıkması.